Zihninizi, bedeninizi ve ruhunuzu buna alıştırmanız lazım. Nasıl özgüvenli olabileceğini öğretmeniz lazım. Bunun için de doğal olarak alıştırmalar yapmanız lazım. Bu alıştırmaları ne kadar sık yaparsanız o kadar çok özgüvenli olursunuz. O kadar çok stabil bir özgüven kazanırsınız. Durağan bir özgüven kazanırsınız. Korktuğunuzu hissettiğiniz zaman korkuyu olduğunuz yerde bırakarak bir adım geriye çıkacaksınız. Sanki o korku bir çembermiş gibi o çemberin dışına çıkacaksınız. Ve burada nötr çemberiniz olacak. Nötr çemberin içine gireceksiniz. Ve bir cesarete ihtiyaç duyduğunuz zaman sağ ileriye adım atarak bu sefer de özgüven çemberinin içine gireceksiniz. Bu çemberin içine girdiğiniz zaman hayal edin. Kendinizi en çok ne zaman özgüvenli hissediyorsunuz? Damarlarınızdaki kanların harekete geçmeye başladığını fark ettiğiniz zamanlar vardır ya, işte ondan bahsediyorum. Ben bu işi yaparım dediğiniz zamanlar vardır ya, ondan bahsediyorum. Bu çemberin içine girdiğiniz zaman bunu hayal edeceksiniz ve ister istemez göğsünüz kabaracak, omuzlar azıcık geriye gidecek ve daha özgüvenli olmaya başladığınızı fark edeceksiniz. Ondan sonra bu çemberin sizinle beraber hareket ettiğini ve günlük hayatınıza kaldığınız yerden devam ettiğinizi fark edin. Özgüven kazanma alıştırmalarının ikincisi de şu. Sinema egzersizi diyoruz biz buna. Ee, eminim ki sinemaya gitmişsinizdir hepiniz daha önce. Kalabalık bir sinema salonu düşünün. Bileti verdiniz, sinemadan içeri girdiniz, herkes oturmuş yerlerine. Siz girin, sahnenin ortasına kadar yürüyün, kollarınızı açın ve herkese bir selam verin. Sonrasında tekrar dönün ve gidin yerinize oturun. Çok basit gibi gelebilir. Ama eğer yapmaya kalkarsanız, özellikle ilk yapışınızda fark edeceksiniz ki içinizde böyle sizi tutan bir şeyler olacak. Ve korkmaya başlayacaksınız. Ama bunu devamlı yaparsanız, ikinci defa, üçüncü defa, dördüncü defa yaparsanız eğer, o zaman rahatlamanın geldiğini fark edeceksiniz. O zaman insanların karşısında olmanın, o zaman göz önünde olmanın size zarar vermediğini ve sizi mutlu etmeye başladığını fark edeceksiniz. Sık sık bu alıştırmayı yapın. Ne zaman sinemaya giderseniz birazcık bekleyin. Herkes otursun yerlerine. Sonra siz gelin. Sahnenin ortasına kadar yürüyün. Kollarınızı açın. Gülümseyin. Ve bir selam verin. Ondan sonra yerinize geçin. Bu alıştırmayı düzenli olarak yaparsanız sizdeki değişime siz bile inanamayacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve mutlu olun.